Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Oturum izni başvuruları Eylül'de düştü, yüzde elli düştü. Çok da beklediğimiz bir şeydi. Bir sürü sebebi var. Sebeplerden bir tanesi bakanlık geçen sene, geçen sene Nisan'da çıkan kanunun memurlara nasıl oturum izni vereceklerini dönüşümle, dönüşümlerden bahsediyorum. Bu iki yüz elli bin euroluk banttan bahsediyorum. dört yüz ve sekiz yüzlük banttan bahsetmiyorum. iki yüz ellilik bant bildiğiniz gibi dönüşümle, dönüşüm, dönüşüm ve bu dönüşüm olursa iki yüz elli bin euro olan eski fiyattan oturum izni almamıza izin veren e, bant. Burada kanunu çıkardılar ve e, ondan sonra bakanlığa bu kanunun nasıl yürürlüğe gireceğini anlatmadılar. Şimdi bu dönemde e, oturum izinleri çıktı. Bazılarının çıktı, bazılarının yanlışlıkla çıktı, bazılarının e, itirerek e, başka türlü yollarla çıkardılar. E, O da çok tehlikeli bir şey çünkü birisi derse ki ya e, memur bu izni nasıl vereceğini bilmeden sen nasıl verdin diye sorarlarsa nasıl cevap vereceklerini e, bilmiyorum. E, bu Eylül ayı rakamlarına bir bakalım. Eylül ayında toplam toplam üç yüz doksan iki tane e, başvuru yapıldı. Geçen sene Eylül ayı yedi yüz seksendi. E, bu da yaklaşık bir yüzde ellilik düşüş demek. E, bu sene e, Eylül'ün sonuna kadar beş bin yedi yüz kırk yedi tane e, başvuru yapıldı. Geçen sene aynı dönem altı bin yüz sekizdi. E, burada e, başvuru yapan e, ülke vatandaşları Çin birinci sırada. Artık burada e, aile, yani bir ailede dört kişi varsa dört kişi olarak düşünün. sekiz bin yedi yüz kişi. E, Türkiye'den iki bin yedi yüz kişi, Lübnan'dan dokuz yüz otuz, e, İngiltere çok enteresan e, yedi yüz otuz yedi, İran yedi yüz yirmi bir, İsrail beş yüz kırk dört, Amerika beş yüz otuz altı, Mısır beş yüz otuz iki, Ermenistan yüz doksan yedi, Rusya yüz doksan dört ve bütün diğer ülkelerde iki bin beş yüz diyelim. Burada tabii yenilik Amerika, İsrail daha önce karşılaştığımız şeyler değildi. sekiz yüzlük bant var, dört yüzlük bant var ve iki yüz ellilik bant var. Burada tabii E, büyük çoğunluk, yani bu size bahsettiğim bütün e, bu sayıların e, bölge kırılımını e, biraz açayım. Atina ve çevresi e, bu on sekiz, e, bir dakika bakayım, e, rakam toplamda e, on sekiz bin. Bu on sekiz binin e, yarısından fazlası e, Atiki, yani Atina ve çevresi. E, Trakya bölümü bin, e, Patra'nın bulunduğu yer e, sekiz yüz altmış dokuz ki bunların çoğu bizim. E, Atina'nın üstü Larisa'ya kadar olan bölüm beş yüz üç, Girit yüz doksan iki, yüz doksan iki bölü dört yaklaşık kırk kırk beş tane oturum izni olarak düşünün. Adalardan yüz yirmi, o da elli kişi olarak te- telakki edin. Ee, bir de Batı, Batı Yunanistan'dan da altmış tane, yani on beş kişi oradan oturum izni almış demektir. Ee, öne çıkan adalar Paros, e, Girit, hiç gözükmeyen ama atak yapan, e, tabii çok büyük değil bu. E, Halkida, Korint, e, Nafplio e, ve e, Patra'dan bahsediyor e, burada bakanlık. E, rakamlar bunlar. E, düşmüş olması beni hiç şaşırma, şaşırtmadı. Eğer olur da e, zaten kanun e, bu tebligat gelmezse e, zaten e, bundan sonrası da e, çok e, çok zevkli olmaz. E, dediğim gibi bu işle alakalı dört tane bakanlık var. E, Göç İşleri Bakanlığı bu e, kan, yani o tebligatı hazırladı, diğer bakanlıklara verdi imzalasın diye. Diğer bakanlıklar da e, bekliyorlar, ne bekliyorlarsa. E, herkes soruyor oturum izni ne oldu? Siz şeye bakmayın, yani Instagram'da biz oturum iznini bir ayda verdik, on beş günde verdik, yirmi iki günde verdik. Bunların hepsi e, yani bir iki tanesi olmuştur. Hepsi yalan demeyeyim. Hadi insanların hakkını yemeyeyim. Ama normal yoldan almalarına imkan yok. E, çünkü e, resmi olarak e, memurlar bu işin nasıl kontrol edileceğini şu anda bilmiyorlar. Yani resmi olarak bilmiyorlar. Bildirim yapılmadı. E, dolayısıyla zaten e, bu iznin eğer alındıysa alıyoruz diyenler e, belli ki e, bunu normal yollardan yapmadılar. E, durum bu. E, oturum izni bacağında. E, Bana gelen, yani duyduğum, duyduğum şeyleri aktarmaya çalışıyorum. Ee, çıkacak diyorlar. Ee, yeni bir gelişme var. Bu e, önemli bir gelişme. Zaten aslında e, videoyu bunun için çekiyorum. E, şimdi bu geri dönüş, geri cashback'lerle alakalı e, çok abartan bazı e, firmalar var. Bazıları e, çok cüretli bir şekilde konferanslarda, fuarlarda e, yüz yirmi bin euro, yüz elli bin euro, yüz seksen bin euro oturum izni veriyoruz diye e, reklam yapıyorlar. Bunlarla alakalı şu anda bir alarm e, durumu söz konusu. E, bütün bu bakanlıklarda, bir de e, Maliye Bakanlığı'nda. E, zannedersem, zannedersem yanılma payım olabilir ama genelde e, bunu ihtiyatlı olmak için söylüyorum. E, şimdi çıkacak e, tebliğde ilk defa e, geri dönüşlerle alakalı e, işlemlerin e, yapılmaması, geri dönüşlerle ilgili işlemlerin cezasının olduğu, geri dönüşlerle alakalı e, işlem e, olduğu varsayılırsa bunun e, hapis cezasının olduğu, e, onunla ilgili bir e, artık metinde de e, görecek. Şimdiye kadar böyle bir şey yoktu. E, ama e, gördüğüm, duyduğum kadarıyla, çünkü bize de soruyorlar, yani e, diyorlar ki e, bu firma kim, tanıyor musun? Tanımıyorum. Şu firma kim, tanıyor mu? Tanımıyorum. E diyor bu yüz yirmi bin euroya oturum izni veriyormuş. E, yani Yunanca'da bir laf var. E, yatağını nasıl hazırlarsan öyle uyursun. E, ben de dediğim gibi insanlar bunları e, tecrübe ederek yaşayacaklar. E, bizim e, önceden uyarmış olmamız. Ben görevimi yaptım. E, uyardım. E, bizim gibi çalışan e, firmalar da var. Yani şu anda e, işler e, yarı yarıya düştü diye artık insanlar da birbirini aramaya başladı. Yani eskiden arayacak zaman yoktu. E, siz ne yapıyorsunuz, biz ne yapıyoruz, şu bu bilmem ne. Tabii çok çok fazla aktör girdi piyasaya. Developer firmaları e, bir emlakçı gibi e, davranıyor artık. E, biz onları artık bir emlak danışmanı gibi e, görüyoruz. E, çok fazla ürün çıktı. E, talepten fazla ürün e, gelmeye başladı. Bu son ay bence bize gelen ev sayısıyla e, bize gelen talep sayısı e, artık e, terse döndü. E, gelen mülk sayısı gelen talep e, sayısından daha fazla. E, bu bir bakıma iyi olabilir. Yani o e, şişiklikten bahsediyorduk, balondan bahsediyorduk, e, kazık e, olma durumundan bahsediyorduk. O biraz e, bence törpülenecek.
Ama e, dediğim gibi yani şimdi şöyle e, iki yüz yüz yetmiş bin euroluk bir yeri, yüz elli bin euroluk bir yeri, yüz yirmi bin euroluk bir evi e, iki yüz elli gibi gösterirsen e, yani yap ama biraz e, şey yapmadan yap, yani abartmadan. E, bugün e, üç bin euroluk, beş bin euroluk, on bin euroluk bir e, böyle bir şeyin e, beş ondan bahsetmiyoruz burada. Burada yüz bin eurodan, yüz yirmi bin eurodan, yüz otuz bin eurodan bahsediyoruz. E, dolayısıyla bir yerde patlayacak. E, ondan sonra dediğim gibi insanlar e, kendi tecrübelerine göre yaşayarak öğrenecekler. E, çünkü normal çalışan bir insanın bu takım şeylerle e, biz rekabet edemeyiz bununla. Doğru düzgün çalışan hiç kimse rekabet edemez. Zaten e, bu kadar büyük bir nakit de yok. Yani normal iş yapan bir adamda bu kadar büyük nakit olmaz. E, durum bu. E, önemli bir video. Bunu e, çekmek istedim. Çünkü ilk defa dediğim gibi kanun nezdinde bunun e, artık kelimelere dökülmesini e, de göreceğiz. E, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.